Merhaba arkadaşlar, Nazlı'nın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size birçok örgülerinizde süsleme aracı olarak kullanabileceğiniz bu güzel güllerin detaylı anlatımını yapacağım. Detaylı anlatımıma geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yandaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz, herhangi bir ücret talep edilmiyor. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak da destek olursanız çok sevinirim. Gül yapımımız için ben ince bebe yünümü kullanacağım. Çünkü bebek örgüsünde e, kullanacağım güllerimi. Sizler de hangi örgünüzde kullanacaksanız ona göre ipinizi, tığınızı kendiniz belirtebilirsiniz. Ben şöyle dört numara ince uçlu tığımı kullanacağım. Gülümüze ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Kilit zincirimizi oluşturduktan sonra orta sıklıkta yirmi beş tane zincirimizi çekelim. Zincirimizi çektikten sonra şöyle sonuncu zincirimizi atlayıp bir sonraki zincirimizin içerisine girişimizi yapıp ilmeğimizi çıkaralım. Tığımızın üzerinde iki tane ilmeğimiz var. Tek seferde kapatıp sık iğnemizi oluşturalım. Bir sonraki zincirimizin içerisine giriş yaparak tekrar aynı işlem. Her bir zincirimizin içerisine bir tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Bir de hanımlar, gülünüzün büyük olmasını istiyorsanız her bir yaprak için iki tane zincir arttırmanız yeterli olacaktır. Sırasıyla toplamda yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. yirmi dört tane sık iğnemizi oluşturduktan sonra bir zincirimizi çekip dönüşümüzü alalım. Dönüşümüzü aldıktan sonra başına dolayalım. Bakın hemen ilk sık iğnemize dönüşümüzü aldık. İlk sık iğnemizin tepesinden giriş yaparak ilmeğimizi çıkaralım. Tığımızın üzerinde üç tane ilmeğimiz var. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzanımızı oluşturalım. Başına doladım. Aynı sık iğnemin tepesine tekrar giriş yaparak İkinci ikili trabzanımı oluşturdum. Başına doladım. Aynı boşluğun içerisine üçüncü trabzanım. Başına doladım. Aynı sık iğnenin içerisine dört. Başına doladım. Aynı sık iğnenin içerisine beş. beş tane yaptıktan sonra bir zincirimizi çekip burada hemen sıradaki sık iğnemizin tepesinden giriş yaparak buraya sık iğne ile sabitleyelim. Sabitledikten sonra bir zincir çekip bir sonraki sık iğnemizin tepesinden giriş yaparak burada da tekrar ikisini bir, ikisini bir alarak trabzanlarımızı oluşturmaya başlayalım. Bir tane yaptık. Aynı boşluğun içerisine iki, aynı boşluğun içerisine üç, aynı boşluğun içerisine dört, aynı boşluğun içerisine beş tane trabzan. Bir zincir çekip bir sonraki sık iğnemizin tepesinden batış yaparak sık iğne ile sabitleyelim. İkinci yaprağımızı oluşturduk. Şimdi bir zincir çektik. Başına doladık. Bir sonraki sık iğnenin tepesine. Burada tekrar beş tane ikili trabzanımızı yapalım. Yavaş örmeye çalıştığım zaman ipim tiftikleniyor arkadaşlar. Tığımın tepesine dolanıyor. Hızlı ördüğümü, hızlı anlattığımı düşünüyorsanız sağ üst köşede üç tane nokta var. Oraya tıkladığınız zaman hız ayarını düşürebilirsiniz. beş tane trabzanımı yaptıktan sonra bir zincirimi çekip bir sonraki sık iğnenin tepesinden giriş yaparak sık iğneyi de buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Bir sonraki, bakın başına doladım. Bir sonraki sık iğnenin içerisine giriş yaparak ikili trabzanlarımı yapmaya başladım. İşlemimiz tekrarlanarak devam ediyor arkadaşlar. Bir sık iğnemizin tepesine zincirimizle sabitliyoruz. Bir sık iğnemizin içerisinde de beş tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi beş tane trabzanımızı tamamladık. Bir zincir, bir sonraki sık iğnenin tepesine sık iğneyi de sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar bir tane daha yaprağımı yapmaya başladım bir sonraki sık iğneden. Bakın bu şekilde tekrarlayarak sıra sonuna kadar devam edelim.
İşlemimi tekrarlayarak sıramın sonuna doğru geldim. Burada sonuncu yaprağımızı da beraber yapalım. Sonuncu yaprağımızı da yaptıktan sonra bakın bir tane sık iğnemizin boşluğu kaldı. İçerisine giriş yaparak buraya sabitleyelim. Bir tane zincirimizi çekelim. Gülümüzün dikimi için bir miktar ipimizi bıraktıktan sonra ipimizi kesebiliriz. Şimdi iğnemizi takıp gelelim. Şöyle iğnemi taktım. Bu gülümüzü iki şekle getirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın örgümüzün ön yüzü, arka yüzü. Ön yüzünden şöyle sardığımız zaman farklı bir şekil oluşuyor. Ters yüzünden sardığımız zaman daha farklı bir gül oluşuyor. Bakın bu şekilde sardığınız zaman benim gülümün aynısı oluyor. Bir de diğer kısmını göstereyim. Şöyle diğer şekilde de örgümüzün ters yüzünü bu şekilde çeviriyoruz. Her iki şekilde de çok güzel. Bakın diğer şeklimiz de bu arkadaşlar. Bu şekilde duruşu da bakın. Her iki şekilde çok hoş. Şimdi ben buradaki gibi sizlere göstereyim. Dikişimizi beraber atalım. Şöyle çeviriyorum. Çok sıkı küçük isterseniz iyice sıkmanız gerekir. Böyle e, açık durmasını istiyorsanız çok sıkmadan normal şekilde gülünüzü döndürebilirsiniz hanımlar. Çok sıkıştırmadan.
Şöyle bu ipimizi buradan keselim. Başlangıç ipimiz. Bu şekilde oluşturduktan sonra ilk olarak buradaki kanadın şöyle arka kısmından giriş yaparak buraya bir sabitleyelim. Ardından bakın buradan direkt arkaya atıyorum. Şöyle arkadan yapraklarıma değmeyecek şekilde iğnemi orta kısma doğru getirdim. Dikkat edelim, bu çiçeğimizi dikerken yaprak kısımlarına iğnemizi batırmayalım hanımlar. Dip kısmına batıralım. İlk önce ortayı sabitledik. Şimdi buradan yaprakların arasından altından giriş yaparak iyice çiçeğimizi sabitleyelim ki daha düzgün görünsün. İyice sağlamlaştırdıktan sonra istediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.